Merhaba arkadaşlar. Her türlü faydalı içeriğin bulunduğu Yokyok kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün BIOS'a girme hatalarını nasıl çözeriz? BIOS'a giremeyen benim gibi arkadaşlara ben bir çözüm buldum. Bunu sizinle paylaşacağım. YouTube'da bütün araştırmalarıma rağmen YouTube'daki videoların hepsi hemen hemen aynı arkadaşlar. Bilgisayarı kapatırken yeniden başlat tuşuna basıp Shift'e basarak yeniden başlat tuşuna tıklayarak Shift'e basarak kurtarma ekranının gelmesini sağlıyorlar. Bu da uzun bir yol arkadaşlar. Bundan daha kolayını ben size göstereceğim. Benim bilgisayarımda bu başarılı. Her bilgisayarda başarılı olacak diye de bir iddiam yok. Çünkü elimde benim bir tane bilgisayarım var. Ben de bunda yapıyorum. Belki başka bilgisayarlarda olmayabilir. İşletim sistemim Windows 10. Bunu da belirttikten sonra arkadaşlar şimdi öncelikle BIOS'a giremiyorum. Onu göstereceğim. Ondan sonra BIOS'a nasıl girdiğimi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi BIOS'a girmek için arkadaşlar F2 tuşunu şöyle kameraya ayarlayayım. Burada F2 tuşu var arkadaşlar. Bilgisayarımızı kapattıktan sonra normalde kapansın. Şuradaki ışıklar da tamamen sönsün. Evet, şu an arkadaşlar güç tuşuna basıp hemen F2 tuşuna basmalıyım ki BIOS'a girmesi için. Hemen yapıyorum. F2 tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi BIOS'a girmedi. Windows açılıyor arkadaşlar. Şimdi hızlı bir açılışla açıldığı için belki hemen güç tuşuna basıp F2 tuşuna belki yetişemiyorum diye bir mantık yürütebiliriz. Peki o zaman bilgisayarı kapatıp yeniden bu sefer de F2 tuşuna devamlı basarken güç tuşuna basacağım ki gecikmiş olmayayım arkadaşlar. Bunu da şöyle iki elimle F2 tuşumuz bu. Şimdi basıyorum devamlı ve güç tuşuna basıyorum arkadaşlar. Basmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yine Windows açıldı, girmedi arkadaşlar. YouTube'da gösterilen sistemi söyleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra da benim en kolay ve güzelce BIOS'a girdiğim sistemi veya yöntemi söyleyeyim. Şimdi diyorlar ki YouTube'da neredeyse bütün izlediğim BIOS'a girilmeme sorununda bütün izlediğim yol bu arkadaşlar. Bütün herkes aynı yolu göstermiş. Buradan yeniden başlata tıklamadan parmağımızı Shift tuşuna basılı tutacağız. Yukarı ok tuşu arkadaşlar. Shift tuşu, yukarı ok tuşu. Buna basılı tutarken yeniden başlat diyorum. Şimdi tıklıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir menü geliyor arkadaşlar. Buradan sorun gidere tıkla diyorlar. Buradan gelişmişe tıkla diyorlar. Buradan da UEFI donanım yazılım ayarlarına tıklayarak BIOS'a girebileceğimizi söylüyorlar arkadaşlar. Hatta tıklayayım, zaten girer. Böyle giriliyor. Ama buralara gelmeden en basit yöntemini size söyleyeceğim. Şu an BIOS'a girdik arkadaşlar. Tamam. Exit, save, save exit diyerek buradan çıkalım. Bilgisayarımız yeniden açılsın arkadaşlar. Şimdi benim en kolay BIOS'a girme yöntemini size göstereceğim. İnşallah her bilgisayarda bu yöntem başarılı olur arkadaşlar. Yani olacağını da düşünüyorum işin açığı. Şimdi benim yaptığım yöntem arkadaşlar, bunu da kendim tesadüfen buldum. Çok bilgiliyim demiyorum. Tesadüfen bulduğum için bu yöntemi size göstereceğim. Arkadaşlar başlata gelip kapatma, açma, kapatma düğmesine tıklayıp yeniden başlat diyeceğiz. Yeniden başlat diyeceğiz. Burası önemli arkadaşlar. Bilgisayarı kapattıktan sonra olmuyor. Yeniden başlat dediğimizde ekran kararınca Hemen F2 tuşuna devamlı basıyoruz arkadaşlar. Hemen göreceksiniz BIOS'a girecek. Gördünüz. BIOS'a girmeyen veya işte bir sürü işlem yaparak BIOS'a girmemiz gereken veya girdiğimiz şekillerden en kolayı bu arkadaşlar. Yeniden başlat deyip F2 tuşuna, sizde değişik olabilir arkadaşlar. Bazıları delete tuşuyla BIOS'a girebiliyor. Bazıları F10, artık onu bilemem. Bilgisayardan bilgisayara değişir ama giremiyorsanız şayet BIOS'a öncelikle yeniden başlata tıklayıp hangi tuşla BIOS'a giriyorsanız o tuşa basarak benim gibi BIOS'a girersiniz inşallah diyerek bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuz hoşunuza gitti, faydalı olduysa tabii ki sizden destek bekliyoruz. Çünkü kanalımızda bir sürü böyle faydalı videolar paylaşıyoruz. Zili de aktif ederseniz her paylaştığımız videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Tekrardan ben buradan save exit diyerek çıkıyorum ve bilgisayarımı açıyorum. Arkadaşlar bundan sonra da Windows CD'si yani flash'ı oluşturup da şöyle şuradan göstereyim. Şöyle bir flash oluşturup şayet bundan Windows'u yükleyemiyorsanız arkadaşlar, işte şöyle bir hata alıyorsanız Windows yükle, bu diske yüklenemez, MBR veya GPT alanları var filan diye ve yükleme seçeneği yani ileri seçeneği çıkmayan arkadaşlarımıza da bir video çekeceğim. Onun da çözümünü buldum arkadaşlar. Onu da yine YouTube'da araştırdım. Bir sürü video izledim. Herkes aynı yöntemi anlatıyor arkadaşlar. Fakat işe yaramıyor. Hiç kimse, herkes hazır almış arkadaşlar. Hiç kimse bizzati kendi yaparak, çözümü bularak video yapmıyor. Herkes birbirinden kopyalayarak videolar yapıyorlar arkadaşlar. Bunun çözümünü de ben buldum. Size bu videodan sonra da onun çözümünü anlatacağım. Tekrardan kanalıma abone olup zili aktif eder ve videomuzu paylaşırsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.